Aa, bir dakika profesör, bugün matematiğe gidemem.
Öyle mi?
Çünkü aa, öğretmen yeşilden nefret ediyor, saçım diken dikenmiş. Aa, bir de tahtayı göremiyorum çünkü tahta çok uzak.
Hmm.
Tamam hadi.
Umarım işe yarar. Seni seviyorum tatlım.
Evet, işe yaramadı.
Matematik kraliçesi, matematik kraliçesi, matematik
kraliçesi. Niye herkes tezahürat edip duruyor?
Ee, imajın değişmeyecek demiştin.
Ben...
Hadi derbitantlar. Yemeğe ilk giden okulun en sert kızı olsun. Ve Buttercup'a inek diyebilsin.
Yetti artık. Matematiğe sinir oluyorum. Bir daha asla çalışmayacağım.
Yetti artık. Sunumlara gıcık oluyorum. Asla okula radyoaktif iridyum getirmeyeceğim. Hay aksi.
Buttercup.
Oo, yeni tarzını sevdim.
Vay canına, birinin sunumla gerçekten başı dertteymiş.
Oo, kıymalı hamburger. Hay aksi.
Hey, neler oluyor?
<laughs> Ben ikizkenar üçgen. Sizin berbat insan toplumunuzu alıp mükemmel bir denklemde düzenleyeceğim.
Aa, neden?
Böylece evrende düzeni sağlayacağım.
Hey Batlin, arkadaşın mı? <laughs>
Sessizlik!
Aa, aa, patenlerim!
<laughs>
Köpüşümü gören oldu mu? Oh. Hey, dokuz olmuşum. Hey, hey, altı olmuşum.
Ay ah canım, ne kadar güzel bir açı bu. Oh. Hay aksi olamaz.
<laughs> Artık en karmaşık denklem haline geldim. Hiçbir acınası insan beyni beni çözemez.
Çözemez mi? En ineğin kim olduğunu kanıtlama zamanı geldi.
Lütfen kanıtla.
Seni bir saniyeden kısa sürede çözeceğim. Hmm. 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 Um, altı.
Yanlış.
Ne? Aa, bir şans daha ver.
Peki ya sen? Minik şapşal beyninle bu denklemi çözeceğini mi sanıyorsun? Söyle bakalım.
Ben denklemi kesinlikle çözeceğim. <laughs> Yumruklarımla.
Aa!
Ay. Ay. Ay.
<laughs> Fiziksel çabayla ikizkenar üçgeni asla yenemezsin. Mini minnacık beynini kullanmalısın.
Buttercup, onu yenmenin tek yolu denklemi çözmek.
Yapabilirsin. Yüksek matematik sınıfındasın.
O haklı. Sen matematik kraliçesisin.
Pekala. İstediğiniz matematik kraliçesi ise matematik kraliçesini alacaksınız. İşte şimdi ineklik zamanı.
İneklik zamanı.
Sonunu getiren sayılarla tanışmaya hazır ol küçük kız. Gidiş yolumu da göstereceğim.
X'i bulma zamanı geldi. Dört.
Doğru.
Ah! Ah!
Yedi.
Bam.
Ah! Yeter artık. Sayılar artsın.
Şunu oku dostum.
Pat. Bam. Şlap. Dan. Din. Diction. Din.
Çok kötüsün.
Hayır, sadece matematiğim iyi. Hap, hop. B'nin gücü adına şapşal kenar.
Ha, sanırım çözülmez denklemi sen çözdün.
Yaşasın!